Arkadaşlar herkese merhaba. Kısa bir video çekmek istedim. Yetkili servislerin bazılarının diyelim ne durumda olduğunu anlamamız açısından. Bir arkadaşımın PCX'ini kendisi gelemedi. Benden rica etti. Motorunu bakıma getirdim. Şu anda bekliyorum çıkmasını. Ancak bir sorayım dedim. Bu yeni DX paket olarak gelen arka disk olan PCX'te bazı forumlarda bazı yerlerde şey okumuştum. 10-15 bin lira para veriyormuşsun. Onu ABS yapıyorlarmış falan filan. Dedim ustam var mı böyle bir şey? Yakaladım dışarıda ustanın birini. Şimdi hazır olun. Ne acı ki bilgilerde tutarsızlık var. Yani ustaların birçoğu motorları tanımıyor, bilmiyor. Bana dedi ki abi dedi kampanası bilmem nesi böyle bir şeyler söyledi. Farkını veriyorsun zaten DX dedim. Ustam zaten DX'i soruyorum. He ben paketleri bilmiyorum falan filan yaptı. Hani artık standart deluxe oldu ya, bilmiyormuş. Sonra başka birini yakaladım. Çünkü motorlar bakımdan çıktıkça personel ön tarafa getiriyor. Birini yakaladım. Aynı soruyu sordum. Bu da bu sefer dedi ki abi DX paket bunun haberi var. Şükür ki gene haberi var. Bu da dedi ki abi DX zaten disk olan arkada ABS ile geliyor. Dedim ustam emin misin? Ayıpsın abi dedi ya. Yani ustayım ben dedi. Aynen böyle dedi. Ustayım ben dedi. Bana mı öğretiyorsun dedi. Hani beni sınava mı sokuyorsun dedi. Peki dedim ustam. Öğrenmiş olduk eyvallah. Ne acı ki işte Honda günleri şunları bunlarındansa bütçeleri aslında biraz personeli eğitmeye harcasalardı. Ve bunun milyonluk motor alarak servise geldiğinizi düşünün. Motosikletlerinize nasıl bilgili ustalar müdahale ediyor. Çok acı maalesef.